Şu anda iç pilavımızı yapıyoruz. Soğanımızı doğradık ince ince. Yağımız ve pirincimizi kavurduk. Daha sonra kuş üzümü, tarçın, karabiber, böyle pilavımızı yapıyoruz arkadaşlar. Güzelce kavuruyoruz onu. Pişirdiğimiz. Biraz da tereyağı ilave ettim. Şu anda pilavın suyunu ilave ettik arkadaşlar. Pişirdiğimiz hindinin suyundan pilavımızı servis yapacağız daha sonra pişince. Hindiyi pişirdik fırında. Hindimizi gösterelim şöyle. Hindimiz böyle kızardı. Pilavımız da pişsin bakalım. Şöyle. Arkadaşlar 2 su bardağı pirinç koymuştum. Baldo pirinç. Buna 4 bardak da su koydum. Bu pirinç biraz şey olduğu için kaldırıyor, su kaldırıyor yani. Onu da size söylemek istedim.